Renkli Masal Kutusu'na hoş geldiniz. Çok uzak bir ülkede, küçük bir kasabada yaşayan yaşlı bir marangoz varmış. Adı Geppetto Usta olan bu iyi kalpli adam, yalnız yaşar ve hep bir oğlunun olmasını hayal edermiş. Bir gün eline güzel bir kütük geçmiş. Geppetto Usta bu kütükten bir kukla yapmaya karar vermiş. Büyük bir özenle kuklanın kollarını, bacaklarını ve yüzünü işlemiş. Bitirdiğinde ona Pinokyo adını vermiş. Geppetto Usta, Pinokyo'yu tamamladıktan sonra keşke gerçek bir çocuk olsaydı diye iç geçirmiş. İşte tam o gece mucizevi bir şey olmuş. Mavi peri odaya süzülerek gelmiş ve sihirli değneğini sallayarak Pinokyo'yu canlandırmış. Sabah olduğunda Geppetto Usta gözlerine inanamaz. Pinokyo hareket ediyor, konuşuyor ve kahkahalar atıyormuş. Yaşlı adam sevinçten gözyaşlarını tutamamış. Geppetto Usta Pinokyo'nun iyi bir çocuk olmasını istiyormuş. Bu yüzden ona bir okul çantası almış ve okula göndermiş. Fakat Pinokyo yolda kötü niyetli bir tilki ve kediyle karşılaşmış. Bu kurnaz ikili Pinokyo'ya çok para kazanabileceğini söyleyerek onu kandırmış. Pinokyo okula gitmek yerine bu sahtekarlarla birlikte gitmeye karar vermiş. Onu bir sirke götürmüşler ve Pinokyo burada bir gösteri yapmaya başlamış. Ancak sirkin sahibi Büyük Usta Mangiafuoco onu bir kafese kapatmış. Geppetto Usta'nın uyarılarını dinlemediği için Pinokyo çok üzgünmüş. Tam o sırada Mavi Peri tekrar ortaya çıkmış. Ona neden okulda olmadığını sormuş. Pinokyo korkudan okuldaydım ama yolda bir canavar beni yakaladı demiş. O anda burnu uzamaya başlamış. Mavi Peri ona yalan söylediği için burnunun uzadığını açıklamış. Pinokyo hatasını anlamış ve doğruyu söylemiş. Mavi Peri de ona acımış ve burnunu eski haline getirmiş. Pinokyo, Mavi Peri'ye söz vermesine rağmen yine hatalar yapmaya devam etmiş. Yolda başka bir çocukla tanışmış ve onun davetiyle eğlence adasına gitmiş. Burası çok güzel bir yermiş. Bütün çocuklar oyunlar oynuyor, şekerler yiyip istedikleri gibi vakit geçiriyormuş. Ama Pinokyo ve diğer çocuklar bilmeden korkunç bir tuzağa düşmüşler. Bir sabah uyandıklarında kulaklarının uzadığını ve kuyruklarının çıktığını fark etmişler. Hepsi yavaş yavaş eşeğe dönüşüyormuş. Pinokyo dehşete kapılmış. Son anda kaçmayı başarmış ama sesi değişmiş. Kulakları hala büyüktü. Büyük bir pişmanlıkla eve dönmeye çalışırken korkunç bir haber almış. Geppetto Usta denize açılmış ve bir balina tarafından yutulmuş.
Pinokyo babasını kurtarmaya karar vermiş. Cesurca denize atlamış ve büyük dalgaların arasında yüzmüş. Çok geçmeden dev bir balina karşısına çıkmış. Korkusuzca onun ağzına doğru yüzmüş ve kendisini yutturdu. Balinanın midesine indiğinde Geppetto ustayı bulmuş. Zavallı yaşlı adam çok zayıflamış ve güçsüz düşmüş. Pinokyo babasını oradan çıkarmak için bir plan yapmış. Beraber bir ateş yakmışlar ve duman balinanın burnundan çıkınca balina hapşırarak onları dışarı fırlatmış. Baba ve oğul büyük bir mutlulukla birbirine sarılmış. Artık Pinokyo tüm hatalarından ders almış ve iyi bir çocuk olmaya karar vermişti. Mavi Peri Pinokyo'nun cesareti ve fedakarlığını gördü. Ona son bir sihir yaptı ve onu gerçek bir çocuk haline getirdi. Geppetto Usta ve Pinokyo artık mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler ve böylece masal mutlu bir sonla bitti.